Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bilgisayarınız eğer internet yok güvenli yazısı geliyorsa onun nasıl yapılacağını öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar, bu bilgisayar internet yok güvenli diyordu ve bizi böyle bir yere yönlendiriyordu. Aynen böyle bir yazı geliyordu. Şimdi bu yazının çözümü var. İnternet yok güvenli gördüğünüz gibi. Şimdi hemen yapıyorum, size de gösteriyorum. Böyle bir program var. Bu programı açıklama linklerinde bırakacağım. Siz de indirirsiniz. Arkadaşlar buraya connect diyor. Connect'e tıklayın. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İstediğiniz bir video varsa yorumlar kısmına yazın. Bu video için 200 like beğeni bekliyorum. Lütfen. Bu videonun devamı için 200 like beğeni gelirse bu videonun devamı gelecektir. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi bilgisayarımız internete bağlandı. Gördüğünüz gibi bağlı ve güvenli yazıyor. Eğer bilgisayarınızda böyle sık sorunlarla karşılaşıyorsanız yorumlar kısmımıza yazın. Biz onları çözmeye çalışalım ve size söyleyelim. Gördüğünüz gibi internet bağlantısı yine kesildi. Ben yaptım. Bu modemlerde sık karşılaşılan sorunlardan biri. 200 like beğeni atmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da ne istiyorsanız yazın. Ben hepsini çekmeye çalışacağım.